Sevgili Yay burçları, sevgili Oğlak burçları, 16 Haziran 30 Haziran arasındaki yıldızname yorumlarınıza geçmek istiyorum. Sevgili Yay burçları, sizinle başlamak istiyorum. Bu aralar bir resmi evrakla uğraşıyorsunuz ve devam eden bir mahkemeniz olabilir, devam eden bir iş durumunuz olabilir, bir resmi evrakınız olabilir. Etrafınızda fitne, fücur olanlar çok, kusur arayan çok, zorba ve kötüler çok. Onlara karşı sevgili dostlarım mutlaka ve mutlaka kendinizi korumanız gerekmektedir. Bunlara karşı boyun eğmeyeceksiniz. Bu hüküm sürenlere karşı baş kaldırmanız gereken dönemdesiniz. Nasıl baş kaldıracaksınız? Bilginizle, becerinizle, yaptıklarınız. Aynı zamanda şöyle söyleyebilirim. Bazı olaylara göz yummuşsunuz. Epeydir göz yummuşsunuz. Olay büyümüş büyümüş bugüne gelmiş. Bunu her türlü olayda kullanabilirsiniz. Göz yumma. Hangi konuda göz yumdum dersen. Belki ikili ilişkilerde göz yumdun. Belki ne bileyim bir iş yerinde bir haksızlık gördün, göz yumdun. Fakat bu göz yummalar hiç bitmiyor sevgili dostlarım. Özellikle ayyuka çıkan bazı olaylar olmuş. Bakınız, bir tartışma patlamak üzere. Ona karşı da dikkatli olun. Ve aynı zamanda gizlenen bir takım gerçekler açığa çıkacak. Buna karşı dikkatli olun. Ev kazalarına karşı dikkatli olun. Fakat bunun yanı sıra tabii hep böyle bir felaket senaryosu çizdiğim gibi gelebilir ama bunlar basit şeyler sevgili dostlar. Çok büyük kazalar değil ama kendinizi açığa çıkarmanız gerekecek, kendinizi ifade etmeniz gerekecek. Bu aralar bilgi ve beceriyi artırmanız gerekecek. Eğer üniversiteye hazırlanan bir yay burcuysan güzel haberler alman ve sınava gireceksen güzel geçmesi mümkün. Bir yakının üniversite sınavına hazırlanıyorsa çok süper geçecek. Veya bir işe girmek için imtihana giriyorsan hayır kapıları sonuna kadar açık sevgili dostlarım. Ve bir uygun zemin var, uygun zemin var. Kendini yükseltmeye, kendini ifade etme fırsatı buluyorsun. Kalbi boş olan yay burçlarına ruh eşini bulma veya ruhen anlaşacağı birisiyle mantık evliliği yapması söz konusu olacak. Yola gideceğini, hayırlısıyla yolda güzel işler başaracağını görüyorum.
Unuttuğun bir insan aniden çıkabilir, gelebilir. Unuttuğun bir eşyayı, kaybettiğin bir eşyayı bulabilirsin bu aralar. Çalışacaksın ve hepsinden önemlisi ruhsal durumun çok iyi, neşelisin. Fakat şöyle bir şey var. Bu neşe bir işini başarılı yapmaktan geliyor. Bu işe, yani bir işi iyi bilmekten geliyor. Fakat biraz da hafif depresif durumlarda söz konusu olabilir. Hafif depresyonu yendiğin günlerden geçiyorsun. Bir de bazı yanılgıların olacak sevgili Yay burcu. Hani ben böyle sanıyordum deyip de yanıldığın olaylar da olacak. Eninde sonunda kendini ifade edeceksin sevgili arkadaşım. Telefonlar alacağını, iki önemli telefon alacağını, sevineceğini görüyorum. Ve bir başladığın bir işi tamamlama fırsatı bulacaksın. Yarım bıraktığın bir işi tamamladığını görüyorum. Ondan sonra bir yukarı tırmanışın var. Mesleki anlamda bir tırmanışın var. Hayata hep dışarıdan bakıyordun. Artık hayatın içerisine gireceksin. Bu aralar bir imtihanını kazanacağını görüyorum. Boğazına dikkat et. Boğazınla ilgili sıkıntılar yaşayacaksın. Ve etrafında karakteri bozuk kişiler çok var. Bunlara karşı dikkatli ol ve bunlarla hiçbir şekilde muhatap olma. Bazı hamile kalma durumlarınız olabilir. Bazı yay burcu hanımlarının, evli hanımların hamilelik olabilir. Hayırlısı olsun. Hayalini gerçekleştireceğin, hayallerini gerçekleştireceğin bir dönemden geçiyorsun. Hayallerin gerçek oluyor sevgili dostlarım. Bir kefil olma durumu olabilir. Bir maddi kayıp olabilir. Ona karşı da dikkatli olmanı öneriyorum sevgili dostlarım. Eğer imtihana giren bir kardeşimiz varsa sabah ve akşam kalem surelerini okusun annesi, babası ve kendisi. Vakti yoksa anne baba onun yerine okuyabilir. Mutlaka ama bir kez bile olsun bir kalem suresi okunsun sevgili dostlarım. Yay burçlarının 15 gün boyunca okuyacakları sure Kalem suresidir. Sevgili arkadaşlar, Kalem suresi biliyorsunuz şöyle bir şey var sevgili dostlarım. Kalem suresi Alak suresinin bir devamı olarak da düşünülebilir. 52 ayetten oluşmuştur Kalem suresi. Birinci ayetteki kalem sözünden alır adını. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalemi ve ma yestirun. Nun, kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun ki sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Bakın, eğer bir yay burcuysan, Ve hafif depresyon durumu varsa mutlaka bir psikoloğa git, mutlaka bir psikolojik destek al. Evladın, annen, baban rahatsızsa bir psikolojik destek almasında fayda var sevgili dostlarım. Bu ara hafif bir onlarda depresyon görüyorum. Çünkü bir takım haksızlıklara maruz kaldıklarını, bu haksızlıkları unutamadıklarını ve kendileri çok hayırlı bir insan olmalarına rağmen kötü niyetli insanların onları böyle ezmeye çalıştığını, onlardan zarar gördükten sonra psikolojik anlamda çok çöktüklerini söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey var sevgili dostlarım, kimse de o kusuru arama diyor Rabbil Alemin. Belki sen onlara o fırsatı verdin diyor ama bugün bunun bir önemi yok. <laughs> Eğer <coughs> maddi ve manevi zarara uğradıysan sevgili Yay burcu, mutlaka bir doktordan, bir psikiyatristten, bir psikologdan destek al. Bazı ödüller alacağını görüyorum. Bazı kötü insanlarla bağlarını keseceksin sevgili dostlarım. Zor olan iki iş var önünde. Birini bu dönem çözmen, bir ay içerisinde çözmen mümkünken diğer bir zor işi Ekim-Kasım ayından sonra çözeceksin. İki tane zor işi kolaylaştırma fırsatı buluyorsun. Haydi hayırlısı bakalım. Biraz etrafında psikolojik anlamda dağılmış insanlar, zalim insanlar ve merhameti olmayan insanlar var. Onlara karşı da biraz senin moralmen çöktüğünü görüyorum. Haydi hayırlısı bakalım, yakında inşallah onları da hayatından atarsın. Bazı bağlarını kesersin sevgili dostum. Gerçekten bazen bağ kesmek çok iyi oluyor. Önemli bir kapının açıldığını, bir kapıdan içeri girdiğini görüyorum. Yeni başlangıçlar yapacağını, farklı bir şehirde gözüktüğünü, hayırlısıyla ya buradan ev alacaksın, ya araba alacaksın, ya buraya gidip geleceksin ve benim diyebileceğin bir ortam oluşmuş. Bunu ben başardım. Bu planı ben kurdum. Bu iş benim diyorsun ve gerçekten o işi alma fırsatı buluyorsun sevgili dostlarım. Boş konuşan insanları hayatından atıyorsun ve yerine böyle yeni ve güzel dostluklar kuracağın kişilerle birlikte oluyorsun. Evet.
Bereketli bir işe gireceksin ama daha zamanı var. İyi plan yap, bereketli bir işe giriyorsun hayırlısıyla. Bir şeyleri ürettiğini ve adeta o üretimin devam edeceğini, sonsuz bir bereketle karşılaşacağını söyleyebilirim. Sevgili yay burçları, ikizler burçlarıyla olan beraberliğinde, yengeç burçlarıyla olan beraberliklerine ve terazi, kova, bakın 4 burç sayıyorum. İkizler, yengeç, terazi, kova burçlarıyla olan birlikteliklerinde sorunlarını aştığını, varsa bir ayrılık durumu giderileceğini, bunlarla ikizler, yengeç, terazi ve kovayla ikili beraberliklerde çok güzel olaylar yaşayacağını söyleyebilirim. Bazı dostlarım da sevgili arkadaşlar, özellikle yay ve koç burçları arasında, yay ve aslan burçları arasındaki evliliklerde gerçekleşecek. Evliliklerde sorun varsa sıfıra inecek. Hani sorun sıfır diyebilirim. Bu tür şeylerde dikkate alın sevgili dostlarım. Şöyle bir şey söyleyeyim sevgili dostlarım. Eğer bilginizi arttırmak, anlamadığınız bir konuyu anlamak veya bir konunun içinden çıkamıyorsanız, işin aslını öğrenmek istiyorsanız Kalem Suresini okumanızı önemli tavsiye ederim. Sabah ve akşam Kalem Suresi okuyun. Hem işin sırrını öğrenirsiniz. Sabah ve akşam Kalem Suresi okuyan sınavda başarılı olur. Sabah ve akşam Kalem Suresi okuyan girdiği imtihanı kazanır. Sabah ve akşam Kalem Suresi okuyan bir yay burcu ayrı kaldığı sevdiğine kavuşur. Çok büyük keskin kılıçtır. Yapın bunu. Çok fayda göreceksiniz. Ve düşmanlarınız çok olmuş sevgili dostlarım. Alçak insanlar, zalim insanlar çok olmuş. Ya Muzil zikrini veriyorum. Muzil sevgili dostlarım, dilediğini zelil edip alçaltan demektir. Bazı düşmanlar böyle yılan gibi başını kaldırmış, o başı ezilmesi lazım o yılanın. Zelil olması lazım. 770 kere günde Ya Muzil zikrini çektiğinizde kesinlikle ve kesinlikle onların sizden uzaklaşıp gittiğine şahit olacaksınız. Gelelim sevgili Oğlak burçlarına. Oğlak burçlarını <coughs> 16 Haziran 30 Haziran arasında neler bekliyor bakalım. Onları tek tek anlatacağım hayırlısıyla. Bir kere bir uzun imtihan dönemi geçirdiniz. Birkaç aydır imtihandasınız. İşler bir türlü ilerlemedi ve sanki hani bir İnşa etmek, diyelim bir ev inşa etmek istiyorsun. Bu bir misal tabii. Bir örnek. Bir ev inşa etmeye çalışıyorsun. Diyelim evin direklerini çakıyorsun. Hep çamura saplanıyor. Hep bir çamur var. Hep bir dostluklarda güvensizlik var. Bir sağlam kaya bulup onu, çubuğu oraya saplayamıyorsun. Kısacası sağlam bir dayanak yok bu aralar. Ama olacak. Şu anda ben ebcedle hesap ettiğimde kesinlikle ve kesinlikle gerek iş konusunun çoğalması, gerek işin genişlemesi, yurt içi yurt dışı yollar yapma konusunda kesinlikle ve kesinlikle şunları söyleyebilirim. Yakın zamanda bir takım gökyüzünden ve ilahi rahmetten yardım gelecek. Yıldızlar seni çok destekliyor. Uzun süredir bilinç altında olan kaynama, uykusuzluk, huzursuzluk olayları gidiyor. Yerine çok berrak bir zihin geliyor sevgili dostlarım. Okumanız gereken sure En'am suresi. Biraz uzun bir suredir. Dinleyebilirsiniz. YouTube'u açıp dinleyebilirsiniz. Her gün mutlaka En'am suresini dinleyin. Ya da bir kısmını okuyun. 165 ayet. Bakın zor gelebilir. Uzun gelebilir. Vaktiniz olmayabilir. Yani bunu anlayışla karşılarım. <coughs> Ve En'am suresini okuduğunuzda işleri bir araya getirme, toparlama ve işte yükselme fırsatı bulacaksınız. Maddi durumda iyileşme fırsatı bulacaksınız. En'am suresi sevgili dostlarım adını koyun, keçi, deve, sığır sürüleri anlamına gelen, hayvan sürüleri anlamına gelen En'am sözcüğünden alır. Ve 136, 138, 139. ayetlerde geçer sevgili dostlarım. Bakınız 136, 138, 139. Oldukça dediğim gibi 165 ayet. Şimdi 136 dedik. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealu lillahi mimma zerae minel harsi vel enamı nesiben ve kalu haza lillahi bi zamihim ve haza li şurakina fema kane li şurakahim fela yesilu illallah ve ma kane lillahi fehuve yasulu ila şurakahim sa ma yahkumun. Sevgili dostlarım.
Şimdi En'am suresi dediğim gibi En'am'ı bakın burada diyor ki ve cealu lillahi mimma zaraya minel harsı vel enami nesiben. Anlamı şu: Allah için onun yarattıklarından tarla ve hayvanlardan bir hisse ayırdılar. Zanlarınca bu Allah için bir ortaklarımız için dediler. Ortakları için ayrılan Allah'a ulaşmıyor fakat Allah için ayrılan ortaklarına ulaşıyor. Ne kötü hüküm veriyorlar diyor. Bakın kötü, etrafınızda kötü hareketlerde bulunan insanlar var. Onlara karşı dikkatli olun lütfen. Burada 138-139'u okumak istiyorum sevgili dostlar. Oğlak burçları. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu hazihi en'amü ve harsun hicrun la yatamuha illa men neşa'u bi zamihim ve enamühüm hurrimet zuhuruna ve enamül ve yeskürunne simillahi aleyheftiraen aleyh seyeczihim bima kanu yefterun ve kalu ma fi butuni hazihil enami halisatül li zikuruna ve muharramun ala ezvacina ve yekum meytehan fehum fihi şuraka seyezihim vesfehum innehu hakimun alim. Burada diyor ki onlar zanlarınca dediler ki bunlar dokunulmaz hayvanlar ve ekinlerdir. Bunları bizim dilediğimizden başkası yiyemez. Bunlar da sırtına binilmesi yasaklanmış hayvanlar. Diğer bir takım hayvanı da Allah'ın ismini anmadan boğazlarlar. Hep bunlar Allah'a iftira atarak yaparlar. İftira ettikleri için Allah yakında cezalarını verecektir. Dediler ki bu hayvanların karınlarındakiler sadece erkeklerimize ait olup kadınlarımıza haramdır. Eğer yavru ölü doğarsa o zaman hepsi onda olacaktır. Ve bu nitelendirmelerden dolayı Allah onların cezasını verecektir. Çünkü o hikmet sahibidir, her şeyi bilendir. Şimdi dostlarım 141. ayette de diyor ki o çardaklı ve çardaksız cennet bağlarını, o tatları, meyveleri, değişik ürünleri, o hurmaları, zeytinleri, narları birbirine hep benzer ve benzemez biçimde şüphesiz yaratıp ortaya koyandır diyor. Bu ürünlerden yiyin diyor. Hasat günü zekatını verin diyor. Çünkü o israf edenleri sevmez. Şimdi sevgili Oğlak burçları, nar, zeytin ve hurma çıkıyor. Bakınız. Nar bereketle ilgili bir sorun. <coughs> Bereketle ilgili bir sorunuz var.
Nar bütün toplumlarda bereketin simgesidir. Bakın görüyorsunuz, bende de hiç eksik olmaz. Bütün dinlerde, bütün semavi dinlerde olsun, putperest toplumlarda olsun. Yani insanın düşündüğü her yerde nar vardır ve nar gerçekten bereketin tarih boyunca sembolüdür. Şimdi sevgili Oğlak burçları, sizin bereketle ilgili bir sorununuz var. Aniden gelecek, bakın kırmızının aniliğiyle gelecek bir bereketiniz var. Buna dikkat edin. Ani bir bereket var. Bunu alın, kabul edin. Az bir parayla çok işler yapacaksınız. Çok kazancınız var. Gerçekten. Bu süreç başlamış. Ben onu hesap ettim. Zeytin biliyorsunuz yansa bile, zeytin ağacı yansa bile tekrar sürgün veren bir ağaçtır. Zeytin ağacı her şeye direnen bir melek ağacı diye kabul edilir. Bakınız, çok şeye direndiniz. Çok olaya direndiniz ve çok güçlü bir karakter olduğunu ispat ettiniz. Özellikle Oğlak hanımları. Oğlak hanımları çok direndiniz, çok yandınız, çok ağladınız, çok üzüldünüz ama bundan sonra sevineceğiniz günler geliyor. Oğlak beyleri, sizin de bakınız hurma diyor. Hurma dalları, bakınız hurma erkekliği temsil ettiği gibi nar dişil enerjiyi temsil eder. Özellikle sevgili Oğlak Burcu beylerine diyorum ki ikili ilişkilerde, kadın erkek ilişkilerinde sorunların hepsi aşılıyor. Tabii bundan sonra gerçekten sorunların pek çoğu aşılıyor ve En'am suresini mutlaka okuyun sevgili dostlarım. Her gün okuyamıyorsanız bile cuma geceleri okuyun ya da evde merkezde dinleyin. Bir masanın üzerine koyun, dinleyin, orada bereket gelecektir. Bakınız burada işte buzağlardan söz ediliyor. Erkeklere haram kılındı, kadınlara haram kılındı. İşte bir kestiğinizde yavrusu varsa o kestiğiniz hayvanın ölü doğarsa şöyle olur, diri doğarsa böyle olur gibi bakınız. Burada aslında bir verilmek istenen mesaj var sevgili dostlarım. Burada verilmek istenen mesaj sabretmeniz. Bir şeyi bakınız haram kılındı, helal kılındı diyor. Rabbim rızk ve nimet konusunda seni sınıyor. Bu aralar imtihandasın. Bir şeyler tam başlamışken bitirme. Özellikle kazanç konusunda. Devamı gelecek diyor. Bugün belki az kazanırsın ama yarın büyük işler başaracaksın. O yüzden sevgili arkadaşlarım kesinlikle ve kesinlikle altın yumurtlayan tavuklarınızı şey yapmayın. Hani bugün altın yumurtlamaz, belki bugün hiç yumurtlamıyordur. Yarın bereketini göreceksiniz. Özellikle ikili ilişkilerde olsun. Özellikle okul ve eğitim konusunda olsun yarım bırakmayın. İkili ilişkilerde de Oğlak hanımları, bugün sen fakir bir insanla evlenirsin, sıradan birisidir ama yarın inan ki paranın hesabını bulamazsın. Oğlak burçları zaten fakir doğar, zengin ölürler. Oğlak burçları sabır etmeniz gereken haftalardan birindesin. Fırsatlar gelecek. O fırsatları lütfen geri çevirme. Ve işlerinizin kalıcı olması için zikir olarak Ya Baki zikrini veriyorum. Varlığının sonu olmayan ve sonsuz olan anlamındadır. Şimdi dostlarım bazı işlerinizi tamamlayıp bazı yeni işlere başlayacaksınız. Oralardan da hayır ve bereket göreceksiniz sevgili Oğlak burçları. Hayır ve bereket sizinle olsun istiyorsanız Ya Baki zikrini çekin lütfen. 113 kere, tekrar sayısı 113'tür. Ya Baki, Ya Baki, Ya Baki. Kalıcı olmak için, kalıcı eserler bırakmak için sevgili dostlarım. Evet dostlar, şimdi sevgili Yay burçları, sevgili Oğlak burçları, yıldıznameniz burada bitiyor. Bir dahaki yıldıznamede inşallah görüşürüz ve gani gani bereketleriniz, bolluklarınız, gani gani sevgileriniz olur. Hayatınıza böyle bir yıldız yağmuru yağar. Yıldızınız çok yüksek olur inşallah. Gerek yıldızname bakımı, gerek yıldız yükseltme konusunda yardım isterseniz sevgili dostlar numaram 0546 481 35 06'dır. Hoşça kalın, dostça kalın.